Gülmeden geçen bir gün, boşa geçmiş bir gündür. Bu söz sadece kelimelerle değil, bedeniyle, mimikleriyle konuşan bir adamın felsefesiydi. Bu, sahnede milyonları güldüren ama perdenin ardında gözyaşlarıyla büyüyen bir ruhun, Charles Chaplin'in hikayesi. Dünya onu fötr şapkası, bastonu ve o komik yürüyüşüyle, yani Şarlo olarak tanıdı. Ama biz bugün o şapkanın altındaki dehanın, o bıyığın ardındaki derin kalbin hikayesine tanıklık edeceğiz. Her şey 1889'da Londra'nın sisli ve kasvetli sokaklarında başladı. Yoksulluk kol geziyordu, odalar buz gibiydi. Chaplin'in annesi, müzikal tiyatrolarda şarkı söyleyen bir sanatçıydı, babası ise alkolün pençesindeydi. Evde ne huzur vardı, ne de para. Bir dilim sıcak ekmek bile lükstü. Bu zorlu günlerde annesi akıl sağlığını yitirip hastaneye yatırılınca, küçük Charles ve abisi Sidney için hayat daha da karardı. Yetimhanenin soğuk duvarları arasında buldular kendilerini. İşte Chaplin, daha o küçücük yaşında acı bir gerçeği öğrendi. Eğer hayat seni güldürmüyorsa, sen hayatla dalga geçip onu güldüreceksin. Komedinin ilk tohumları en derin acılardan yeşerdi. Genç Chaplin, hayata tutunmak için sokaklarda pandomim yaparak, dans ederek ekmek parasını kazanmaya başladı. O gösteriler sırasında insanların yüzlerini dikkatle incelerdi. Her yüzde gizli bir hüzün, her bakışta saklı bir acı vardı. Ama bir ortak noktaları daha vardı. Hepsi bir anlığına bile olsa gülmek istiyordu. Chaplin işte o an fark etti. İnsanları güldürmek aslında onların ruhunu iyileştirmektir. Bu keşifle küçük tiyatroların tozlu sahnelerine adım attı. Orada kendini, yeteneğini ve insanları gözlemlemeyi sürdürdü. Ve bir gün o unutulmaz kombinasyonla sahneye çıktı. Dar ceketi, bol pantolonu, küçük melon şapkası, bastonu ve o ikonik bıyığıyla sinema dünyası asla unutamayacağı bir karakterle tanışmıştı. Şarlo doğmuştu. Artık sahne onundu. Chaplin'in yüzü, sessiz sinemanın evrensel dili haline geldi. O, tek kelime etmiyordu ama herkes onu anlıyordu. Çünkü Şarlo sadece bir komedyen değildi. O, yoksulun umudu, zenginin vicdanı, aşığın kalbi, yalnızın dostuydu. Beden diliyle, mimikleriyle aşkı, acıyı, umudu ve yalnızlığı anlatıyordu. Filmleri kahkahalarla izleniyordu ama aslında her biri derin bir toplum eleştirisi, bir insanlık dersiydi. Yumurcak filminde bir çocuğun saf sevgisini, şehir ışıklarında görmeyen gözlerin bile hissedebildiği bir kalbi, modern zamanlarda makineleşen insanlığın çaresiz çığlığını ve en cesuru, Büyük Diktatör'de zalimliğe karşı yükselen o unutulmaz haykırışı sergiledi. Ve tüm dünyaya şu mesajı verdi: Nefret geçicidir ama insanlık baki kalacaktır. Chaplin, insanları güldürmeyi başarmıştı.
Ama hayat ona karşı pek de cömert davranmadı. Hollywood'un zirvesindeyken politik baskılarla karşılaştı, komünist damgası yedi ve çok sevdiği Amerika'dan sürgün edildi. Özel hayatında aradığı mutluluğu bir türlü bulamadı, evlilikleri hüzünle bitti. Annesine duyduğu derin özlem ve içindeki o dinmeyen yalnızlık hissi hiç peşini bırakmadı. İşte o zaman anladı ki, kahkaha bazen ruhun döktüğü gözyaşlarını saklayan bir perdedir. Ama o, tüm bunlara rağmen gülümsemeyi seçti, pes etmedi. Herkes onun sessizliğine hayran kalırken, Chaplin kalbinin sesini müzikle duyurdu. O meşhur Smile bestesi, tüm dünyaya adeta şunu fısıldıyordu: "Gülümse, kalbin paramparça olsa bile gülümse." Bu şarkı sadece bir melodi değil, Chaplin'in tüm acılara rağmen hayata tutunma manifestosuydu. Yıllar sonra kader ona hak ettiği itibarı iade etti. Sürgün edildiği Amerika'ya Oscar özel ödülünü almak için geri davet edildi. Sahneye çıktığında salondaki herkes ayağa kalktı ve tam 12 dakika boyunca aralıksız alkışladı. O an salondaki herkesin gözleri doluydu. Çünkü karşılarında sadece büyük bir sanatçı değil, insanlığın kayıp gülümsemesi duruyordu. Gözyaşlarına hakim olamayan Chaplin, bastonuna tutunarak titrek bir sesle konuştu. "Beni hiç unutmamışsınız. Ben de sizi hiç unutmadım." Chaplin'in hayatı bize şunu öğretir. Hayat bazen çok acımasız olabilir. İnsanlar seni yalnız bırakabilir. Dünya üzerine ağır bir yük gibi çökebilir. Ama unutma, gülümsemek bir teslimiyet değil, hayata karşı en güçlü meydan okumadır. Charlie Chaplin bu dünyadan göçüp gitti. Ama ardında bıraktığı o eşsiz gülümseme, bugün bile dünyayı iyileştirmeye devam ediyor. Bu hikaye size ilham verdiyse, lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ilham verici hayat hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.